Yani sanıldığı gibi böyle e, hani onu zorda bırakacak şeyler değil tam tersi ona ne kadar bağlı ve yakın olduğunu Hani bu çünkü daha önce bir imayen şey söyledi ya kimse Yokken ben vardım. Evet yani hani onu anlatsa bile o aslında şuna yol açacak yani şu anda e, doğrudan e, Erdoğan'la ilgili çok özel bir bilgiyi e, verip vermemesi değil Demin anlattığım şeye yol açacak. Ya Bütün bu sürecin içerisinde onun hikayesinde nasıl bir belirleyiciliği olduğunu e, ortaya koymuş olacak. Zaten kendisi de fotoğraflarla ilgili şöyle bir şey söyledi hatırlıyorsan Bir yayınında hangi e, videosunda bilmiyorum. Benle bir sürü insan gelip gelip fotoğraf çektirip sonra bunları kullanıyorlardı. Yani şimdi bu, bu şey biliyoruz. Ya bu fotoğraf verme işinin, ne anlama geldiğini. Sonra Süleyman Soylu ile ilgili de bir sürü fotoğraflar çekildi ve o da çıktı ve şey dedi ya işte ben ben herkes çektiriyor. Ama herkes bu fotoğrafların neden çektirildiğini biliyor.